Islanırlar abi ya.
Yok abi buradan yapacak. Biz buradan dinleyeceğiz.
Bence sıcağı sıcağına burada. Burada mı yapalım?
Burada abi, burada.
Yağmur geliyor diyorlar. Selçuk.
Abi ne gelirse gelsin burada 10 dakika bir.
Yok bitmez abi, ne soruları var, bitmez 10 dakika.
Ne soracağım?
Soracağız abi ya.
Bu saatten sonra yapamayız.
Tabii ya, şuraya çıksa bir herkes buraya gelir, burada çatı kapalı ya.
Burada mı verdirelim?
Tabii ya. Abi niye herkes
Tamam burada verelim o zaman, burada yapalım.
burada abi ya.
Segaç'ta kapalı yer var. Hiç olmazsa.
O kamp alanının olduğu yerde.
Üstü kapalı. O şimdi kamp yapılan yerde.
Ha.
Orada akşam olabilir.
Abi bu kadar arabalar çıkacak gidecek oraya.
Mutlu abi.
Burası çamur olur şimdi. Yağmur indirdi mi burada kimse kalmaz.
Şimdi buraya yağmur yağdı mı arabalar da çıkamaz.
Kimse çıkamaz dışarıya.
Onun üstü kapalı daha iyi orası burada. Hani orada oturamayız ama ayakta sonuçta kapalı alan.
Bence sıcağı sıcağına adamları da yormayın. Burada abi 2 dakika konuşsun.
Tamam burada yapalım.
İyi abi tamam.
Ya
Burada yapalım o zaman. Serdar abi dedim burada yapalım biz semineri. Buraya çıkartırız biz, böyle ineriz olmazsa. Heh.
abi adamlar şimdi orada yoruldu, soğuğun altında burada 2 dakika konuşsun aynı şey gibi. Ondan sonra
Oturtalım şuraya. Buraya Serdar abi şuraya oturturuz. Buraya dördünü de bir de karşıya böyle sıralanırız. Olur tamam, buraya oturturuz.
ha tabii.
Şuraya bir şemsiye koyabilsek aslında. Islanmasınlar diye.
Bir haftamda iki tane tüfek 100 dolar buluyorum. Yazık değil mi bana? 70 bin euro verip uçuyorum. Sonra evini kontrol ediyorsa kasayı kontrol ediyor. Diyor ki tüfek alabilirsin.
İbrahim.
Aldım tüfeği diyelim. Bir de mera almam lazım. Parasına göre az olan mera yaptım. 10 bin euro dediler. Daha da tüfeği almadım. Mera da almadım. Dedim ki 10 bin euro ben dedim 10 yıl dedim Türkiye'ye giderim dedim. Özel avladı parayı versene. Doğru mu başkanım? Tüfeğimi bile verirler.
Ersin abi şurayı Ersin abi şurayı kapatabilsek.
Arkadaşlar, akşam kamp yerinde her türlü ihtiyacınızı karşılayacak bir şey var orada.
Ne?
İmkan var, market var.
Adam anlatıyor yok 10 bin euro.
Sadece sigara yok. Ona göre kendinizi ayarla gidin.
Avrupa'da şöyle böyle dardır.
Burayı bir kapatalım da.